Herkesin hayatı bana bağlı arkadaşlar. Onları kurtarmalıyız. Bekle ta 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 sahur.
Uzaklaşın benden dedim size pis örümcekler. Aa, gitsenize be. Aa, ateş silahımın mermisi bitti. Bu olamaz. Hayır.
Geldim ta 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 sahur. Seni bu örümceklerden kurtaracağım dostum. Ee,
Zombi baba Allah gönderdi seni.
Örümcekler, kaçmaya hazırlanın dostlarım. Ee, bunun arkadaşı varmış. Ee.
Yürüyün lan buradan pis örümcekler sizi. Bir daha ta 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 sahura uğraştığınızı görürsem var ya, daha da kötü olur.
Teşekkür ederim zombi baba. Hayatımı sana borçluyum.
Önemli değil ta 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 sahur. Dikkatli ol, tamam mı? Ben şimdi diğerlerinin hayatını kurtarmalıyım. Vaktim çok az. Trititan saklanmaya devam et çünkü seni de kurtaracağım.
Benim adım Mahmut, yan yan bakarım.
Mahmut senin ne işin var la burada? Ana! Trititan nerede? Öldü mü yoksa? Oo, Trititan yaşıyor mu ki la? Ne saçmalıyorsun la sen? Trititan bu rampanın üstünde la. Aa, bir an önce onu kurtarmalıyım. Motorunu aldım.
Benim adım Mahmut, motorumu geri getir la zombi baba.
İnşallah inşallah. Ana, hemen Trititan'ı kurtarmalıyız arkadaşlar. Ah! O neydi lan?
Sibidi tuvaletler, zombi baba, kehanet doğruymuş. Geleceği yazıyordu ve geldi.
Ne kehaneti lan? Ne saçmalıyorsunuz? Trititan nerede? Söyleyin lan, konuşun lan. Anne ben niye duvarlara konuşuyorsam? Arkadaşlar o ne lan?
Gel buraya. Bilim adamı şimdi hadi haber verin. Zombi baba geldi.
Yürü lan! Trititan yavaştan senin vadanın sonuna geldik kardeş. Ölümün nasıl olsun istersin? Bu gökkuşağı lavında mı yanmak istersin? Yoksa seni patlatıcılarla patlatayım mı?
Sen beni öldürecek kadar güçlü değilsin. Buradan bir şekilde çıkacağım. Enerjimi geri ver.
Bir daha o duvarı kırmaya çalışırsan var ya.
Tamam dur.
Konuşuyor musun bir?
Sana asla hiçbir şey söyleyemem.
Geberip gidersin o zaman. Ana, o ne la? Oh, ah ayağım. Keşke biraz yavaş hareket etseymişim. Lan bu gökkuşağı lavları ne ayakla böyle? Sana dedim ki arında dur.
Asla!
Ana aşağıdan sesler geldi arkadaşlar, duydunuz mu? Galiba doğru yere gidiyorum ama Trititan'ı kurtaracağım derken kendimi öldürmeyeyim. Şu gökkuşağı lavları çok tehlikeli. Ah, emin adımlarla atlamalıyım. Eh, eh, ah. Ben de seni bekliyordum. Ah! Seni kurtarmaya geldim Trititan. Kal olduğun yerde. Ana, buraya bir yol yapmalıyız arkadaşlar. Trititan'ın yolu çünkü kırılmış.
Dikkatli ol zombi baba. Bu lav çok tehlikeli. Hem de senin için tehlikeli.
Biliyorum. Bir gıdım bile dokunsam ölürüm. Bekle orada. Ee, ah, atlayabilir misin?
Atlarım. Ah! Teşekkür ederim zombi baba. Sayende hayattayım.
Şuradan bir çıkalım da. Trititan'ın hayatını hala kurtardığıma inanamıyorum arkadaşlar. Şimdi sırada en sevdiğim arkadaşım Örümcek Adam var. Acaba başı ne dertte gene?
Isırma beni tralero tralala, bıraksana beni.
Lan tralero tralala. Örümcek Adamı çabuk bırak.
Örümcek adamı istiyorsan şuradaki cam kapsülün içindeki arkadaşımı kurtarman gerekecek zombi baba.
Git de kendi arkadaşını kendi kurtar la.
Arkadaşını ne kadar seviyormuşsun görelim. Zombi baba her ne istiyorsan yap. Ha, bunun sivri dişleri yavaştan batmaya başladı.
Tamam örümcek adam, senin için kurtaracağım o içerideki arkadaşı. Artık her kimse. Ana, bu tralero tralala arkadaşı kimdir ki acaba arkadaşlar? Bu nasıl bir ev arkadaşlar? Gerçekten kocaman bir ev. Allah bilir kaç katlıdır la. Tralero tralala'nın arkadaşı. Neredesin la? Allah düştüm la. Dur şurada şey gidelim arkadaşlar. Eh, tamam. Tralero tralala'nın arkadaşı. Burada mısın? Ana! Sen de kimsin la? Ben Tralero Tralala'nın arkadaşı Tok Tok Sahur'u, beni kurtar. Bekle. Şimdi o demirleri kıracağım. Ama bunu elimle yapmamın imkanı yoktur. Bir kazma bulacağım. Dur bakayım şurada var mı? Yok la. Aa!
Sen benim evime izinsiz giren, gel buraya.
Aa! Bu evin sahibi mi varmış? Ne yapacağım arkadaşlar, ne yapacağım? Hemen geldiğim yere kendisi döneyim.
Gel buraya, kaçamazsın. Seni hırsız.
Lan ne hırsızı lan? Senin yüzünden örümcek adam. Başı dertte. Arkadaşlar bir an önce kazma bulup o tuk tuk sahuru kurtarmalıyım ama hiçbir yerde kazma yok la. Hello Neighbor, konuşup anlaşabiliriz. Ana elime vallahi kazma geldi lan. Keşke para isteseymişim.
Sakın deneme bile. Tuk tuk sahuru kurtaramazsın.
Sakın gelmeye çalışma.
Aa! Tamam arkadaşlar, onu düşürdük. Tok tok sahur geldim. Yettim gari. Eh, gel bakayım şöyle.
Hemen tuk tuk sahurumu aldığın gibi koy zombi baba geri.
Lan çıkacağım yeri kapattı. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Ana burası birazcık yüksek ama yapacak bir şey yok. Aa!
Hayır, sen nasıl oradan çıkabilirsin? Öldüreceğim seni.
Hello Neighbor, geber la!
Beni öyle kolayca öldüreceğini mi sanıyorsun lan ezik seni? Aa!
Arkadaşlar bir an önce çıkalım şuradan. Hani buraya çıkışı bura mıydı lan, ne de bileyim la. Tralala tralala.
Getirdin mi arkadaşımı?
Al işte arkadaşın. Tralala tralala kurtardı beni o. Hadi sal arkadaşını şimdi.
Al arkadaşın.
Sen dünyanın en iyi arkadaşısın zombi baba, var ya adamsın oğlum sen. Hadi örümcek adam gidelim şuradan. Bunların konuşacakları vardır. Oğlum sen koca örümcek adamsın. Nasıl yakalanabildin onlara?
Hiç sorma kanka. Normalde o arkadaşı ben kurtaracaktım ama beni rehin aldı.
Neyse oğlum, bir şeyin yok, hadi gidelim. Daha fazla hayat kurtarmalıyım. En sevdiğim arkadaşımı kurtardım. Hadi o dedi dostum, geç kalacağız. Hey küçük zombi. Baba biz spora gidiyoruz, gelecek mi?
Göğüs ön kol çalışacağız kanka.
Çocuklar gelmeyi çok isterdim ama şu anda herkesin hayatı bana bağlı. Aa, senin o zaman işin zor baba, kolay gelsin. Sağ ol oğlum. Hadi Shin Sonic. Umarım hala hayattasındır dostum. Geliyorum.
Zombi baba, yardım et bana.
Geliyorum Shin Sonic, geliyorum. Ana o nasıl bir ağlı bir ağaç öyle be. Nereden çıkılır ki buna? Herhalde buradan çıkabiliriz arkadaşlar. Hızlı olmalıyım, acele etmeliyim. Yetiştim Shin Sonic. Seni kurtaracağım oradan.
Arkana bak, arkana.
Aa, bebekler!
Hiç kimse elimden kurtulamaz zombi baba. Sen de koleksiyonumun bir parçasısın artık.
Hayır! Özür dilerim Shin Sonic, her şey benim hatam.
Kendini suçlama zombi baba. Sen elinden gelenin en iyisini yaptın. Kapatın çenenizi. Daha fazla yiyecek, daha fazla.
Spoya niye bu kadar geciktik küçük zombi? Hangi yollardan götürüyorsun kanka bizi?
Oğlum her zamanki gittiğimiz yoldan gidiyoruz işte.
Deli misin sen? Burası gittiğimiz yol değil. Senin yüzünden kaslarım eriyecek. Spor salonu arkada kaldı.
İmdat!
He? Şuraya baksana.
Baba! Babamın ne işi var orada?
Bekle zombi baba, geliyoruz kanka. Ama küçük zombi dikkatli ol, orada bir Mimiker var.
Eh, ne oluyor? Yiyecek. Gel buraya.
Kanka onu sanırım oyaladık. Hemen zombi babayı kurtaralım.
Hiçbir yere gidemezsiniz ve kurtaramazsınız. Siz yiyeceksiniz.
Aa, kaslarımı sana tattıracağım Mimiker. Benim kim olduğumu bilmiyorsun herhalde. Aa, yürü git.
Hayır.
Küçük zombi o dindindu, çok dikkatli olun çocuklar. Merak etme baba.
Çok az bir şey kaldı. Ee, e, tamam. Şey Sonic artık özgür. Sana geliyorum zombi baba.
Aa, normalde ben sizin hayatınızı kurtarıyordum. Bu sefer siz kurtardınız oğlum. Adamsınız siz. Ben şimdi gitmeliyim. Hayatlar beni bekliyor. Korkunç geyik, hiç korkma, geliyorum.
Beni hemen bu hücreden çıkartmanı emrediyorum Godzilla.
Emir mi ediyorsun? <laughs> Güldürme beni.
Seni şişko su aygırı.
Sen benimle nasıl konuşursun ha?
Dur dur dur. Şaka yaptım şaka. Bak, eğer seni bu kafes dövüşüne yenersem hayatımı bağışlayacağına söz veriyor musun?
Godzilla hemen geyik arkadaşımın canını bağışla.
Sen de nereden çıktın la?
Eğer arkadaşımın canını bağışlamazsa sana ben saldırırım.
Eğer arkadaşın gerçekten iyi bir dövüşçüyse hayatta kalır. Benimle kafes dövüşüne çıkacak.
Ne? Biz öyle bir şey konuşmadık zombi baba.
Korkunç geyik, benim duyduğum bu. Hadi onu dövebilirsin dostum, inanıyorum sana.
Lan şunun cüssesini görmüyor musun? Nasıl döveyim ben bunu?
Hadi hadi şu zırhını giy, silahlarını kuşan.
Sana avans veriyorum, hadi biraz daha ateş et, ateş et. <laughs> Bu hiç canımı yakmıyor ki. Bu kadar avans yeter sanırım, biraz da ben başlayayım.
O ne lan? Ah, yapma lütfen.
Büyük nükleer patlama. Aa, saldırımı dodge'ladın ha sen.
Al bakayım silahımın mermini çıkar. Aa, düştüm la.
Geber.
Hayır, korkunç geyik.
Üzülme zombi baba, savaştık ve kazanan ben oldum. Şimdi onu bir güzel yiyeceğim. Hmm, mis gibi de geyik eti.
İnşallah boğazında kalır da ölürsün. <laughs> Keşke senin de hayatını kurtarabilseydim dostum. <laughs> Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Bugün herkesin hayatını kurtarmaya çalıştım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı. Tıkla tıkla tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bay bay.